1910'lu yılların Ege'sinde toprakların bereketi kadar derin bir dayanışma ruhuyla başladı hikayemiz. Genç ve kararlı üreticiler Nazmi Topçuoğlu, Kazım Nuri Çörüş ve Ahmet Sarı, incir ticaretindeki adaletsizliğe karşı koymak ve bölge üreticisini desteklemek için bir araya geldi. Bu dayanışma ruhu pamuğun geleceğini şekillendirerek bütün bir bölgeyi kucaklayan Tariş'e dönüştü.
118 bin metrekare Aydın Hamya'daki tesis tamamen Tariş Pamuk Birliği'ne ait. Yani sizlere aittir.
Yıllar içinde karşılaşılan mali ve idari zorluklar, Faruk Aydın başkanlığındaki yönetim kurullarının etkin müdahaleleriyle aşılmış, bu sayede kurumsal bütünlük korunarak değerli mirasın gelecek nesillere güvenle aktarılması mümkün olmuştur. Tariş Pamuk Birliği olarak bu topraklarda üreticimizin yanında yer alıp hem kültürümüzü hem de mirasımızı geleceğe taşıyoruz. Bugün 40 kooperatif ve 15 binden fazla ortağımızla Ege'nin pamuk tarlalarından dünya pazarlarına uzanan bir köprüyüz. Kooperatiflerimiz üreticilere sadece destek sağlamakla kalmıyor, modern çırçır tesislerimizde pamuğu işleyerek tekstil, bitkisel yağ ve yem sanayisine hayat veriyoruz. Aydın Hamyağ tesislerimizde işlenen pamuk çekirdekleri yıllık 240 bin ton üretim kapasitemizle bitkisel yağ sanayisine değer katarken, modern çırçır tesislerimizle yılda 590 bin ton kütlü pamuk işleyerek çırçır sanayisinde öncü bir rol oynuyoruz. A1 ve B1 kalitesindeki linter pamuklarımız ABD, Çin ve Japonya gibi ülkelere ihraç edilerek 250'den fazla sektörde ham madde olarak kullanılmaktadır. Ayrıca yem sanayisinde faaliyet gösteren tesislerimizde yıllık 110 bin ton üretim kapasitemizle bölge ekonomisine katkı sağlıyoruz. Ar-Ge merkezlerimizle geleceğe yönelik çözümler üreterek sürdürülebilirliği sağlamayı hedefliyoruz. Toprak analiz laboratuvarlarımızla verimliliği, sertifikalı tohumlarımızla üretim kalitesini arttırarak doğru bilgi ve tekniklerle geleceğin tarımını inşa ederken ülkemiz bitkisel yağ sanayisine yüksek kaliteli yağ teminiyle ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Biz 1910'dan bu yana geçmişin köklerinden ilham alıyor, bugünün emeğini yarınların umutlarına bağlıyoruz. Tariş Pamuk Birliği olarak bu hikayenin bir parçası olmaktan gurur duyuyor ve her yeni günle bu hikayeyi birlikte yazmaya devam ediyoruz.